Evet, Mina parka indi. Sen ne yapmak istiyorsun?
Kim koymuş bu oyuncakları?
Ne anneciğim?
Anne, kim koymuş?
Aa, bilmiyorum. Ha, onlar arkadaşlarının aşkım. Bak. Hadi geç bakalım. Geç kızım. Hayır, oradan değil anneciğim. Hayır. Tamam, oradan geçti. Gördün mü? Baloncuk yapıyor abi.
Anne.
Ay, ay.
Anne, ben alacağım ama.
Tamam, biz de sallanırız. Anneciğim, biz başka parka gidelim mi? Burası çok dolu. Hadi gel biz başka gidelim. Of, burası çok dolu. Hadi biz başka gidelim. Mina başka parka geldi. Başka parkta sallanıyor. Aman aman aman. Mina. El salla Mina. Hadi bize el salla Mina. Bu parkı sevdin mi? Diğeri çok doluydu değil mi aşkım? Gel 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 ablana bakalım. Mina neredesin? Burada mısın? Yavaş çık aşkım, tamam mı? Dikkat et. Ha? Bu taraftan mı kayacaksın? Hangisine gideceksin annem? Dur bakalım bir şöyle geçelim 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 geçelim. Maviden mi geleceksin? Gel gel gel, buradayım. Mina. Gel annem.
Evet.
Tamam, gel sen hop. 1, 2, 3.
Anne
Gel annem, hadi gel gel gel, ben tutacağım seni. Aşkım. <laughs> Aferin sana.
İşte. Şimdi bunu da
Tamam, şimdi sarıdan kay hadi bakalım. Ama oradan çıkamazsın sen. Merdivenler. <laughs> Yavaş ol, yavaş ol. Şapşik.
Ben bunu kaydım.
Tamam pembe. Ay hayır, ondan kayma sakın. Tamam, maviden kayabilirsin. Anneciğim o pis olmuş, gördün mü?
Anne sen bunu silsene.
Hayır, onu silemem, o çok pis. Hadi yukarı çık. Diğer sarıdan kayalım. Sarı çok güzel. Tamam anneciğim, çık bakalım sen.
Hadi kay kızım, çık çık çık.
Gel. Şöyle gel.
Çık annem, çık annem, çık annem. Hadi. Çık. Çık. Çık bakalım, yavaş çık. Aferin kızıma benim. Yukarıda çık. Nerede? Aa, Mina'yı gördüm. <laughs> Korkma annem, bir şey olmaz. Tamam, sen de geç arkadaşınla.
Dede.
Tamam, ben seni tutacağım, sen gel bakalım. Gel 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 hop. Mina buradaymış. <laughs>
Anne bunu ben de bunu kaydım.
Tamam, hadi kay bakalım. Mina bu parkı çok sevmiş. Bay bay ya aşkım.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, Mina parktan dönüyor. Kendine alışveriş yapmış. Neler aldın? Bir sürü mama mı aldın? Hadi gelebilirsin, gel bakalım. Şimdi eve gidiyoruz değil mi? Mamaları aldık. Sen elma şekeri mi aldın kendine? Ay.
Benim şeker yok.
Aa, senin yok mu? Artık var. Ay düşme, dikkat et. Merhaba arkadaşlar de. Elma şekeri aldım, eve gidiyorum de.
Gidiyoruz.
Şimdi yiyeceğim onu da. Görüşürüz arkadaşlar. Biz artık eve gidiyoruz. İyi günler. <laughs>